Sağlıklı yaşamak için yediklerimize ve sosyal yaşantımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlığımızı bozacak besinler tüketerek geleceğimizi riske atıyoruz. Çoğumuzun tükettiği, ciddi zarar verdiği besinlerden bahsedeceğiz. Verdiği zararın boyutu da önemli. Bazen yoğun programlarımız tüketime hazır olmak için minimum zaman gerektiren paketli hızlı yemek seçeneklerine başvurmamıza yol açıyor. Alışveriş merkezlerinde, mahalle marketlerinde çok hızlı şekilde ulaşabileceğimiz hazır yemekler sağlığımızı ciddi şekilde tehdit etmeye başladı. Tabii bu yiyecekleri lezzetli sanarak yiyoruz ama asıl tehlike çok başka. Hazır yemek ve fast food ürünlerinin zararlı etkileri bilinen bir gerçek. Hazır yemeklere olan ilgi her gün artarak devam etse de inanılmaz zararları bilinen bir gerçektir. Yapılan istatistikler her üç kişiden birinin abur cubur tükettiğini ortaya çıkardı. Raflarda gördüğünüz yiyecekler yoğun şekilde işlenir ve sağlığınızı bozacak kimyasallarla hazırlanır. Öncelikle bu yiyecek seçenekleri yüksek şeker değerine ve gelişmiş karbonhidrat ve sodyuma sahiptir. Genel anlamda bu işlenmiş gıda seçenekleri çok miktarda kalori içerir ve beslenme kalori oranı açısından oldukça dengesizdir. Şimdi gelelim hazır yemek tüketmenin zararlarına. Fast food yemek zararlı mı? Fast food faydalı değil, kolay hazırlandığı için avantajlı. Böylece fast food ve hazır yemek öğle veya akşam yemeğinin hazırlanmasında hız sağlar ve yemek ucuza mal olur. Bu seçenek günün yirmi dört saati çalışanlar için uygundur ve yemek pişirmek ya da dinlenmek için zamanları yoktur. Bu yüzden fast food tüketirler. Evet, fast food sindirim sistemi hastalıkları için kontrendikedir. Yağlı yiyecekler midenin duvarlarına yerleşir ve hazımsızlığa yol açar. Hızlı yemeklerle içecekleri içiyorsanız gastrit veya ülserin şiddetlenmesine neden olur. Yağlı yemekler uygun şekilde sindirmesi için kolay değil. Ilık yeşil çayla içilmesi gerekir. Karaciğer ve pankreas hastaları için hazır yemek tüketmeyi terk etmek gerekiyor. Aşırı yağlı yiyecek tüketmek kolesterolü yükseltir ve hasta organlara yol açar. Kalp ve kan damarları en çok etkilenir. Böylece fast food tüketimi kalp krizine veya felce neden olabilir. Herkesin aklında beliren peki nedir bu işlenmiş gıdalar sorusunu duyar gibiyiz. Şimdi biraz detay vermek istiyoruz. Yüksek miktarda yağ ve tuz içeren konserve gıdalar, bisküvi, kraker, cips, tatlı gibi paketli yüksek kalorili atıştırmalıklar, kek ve kurabiyeler, şekerli kahvaltılık gevrekler, rafine un, şeker ve türevleri, işlenmiş et ve et ürünleri, salam, sosis, sucuk, pastırma ve benzeri, yüksek yağ ve tuz içeren hazır yemekler, beyaz unla yapılmış hamur iş ürünleri, parmak balık, şinitzel, dondurulmuş patates gibi ürünler uzak durmamız gereken işlenmiş gıdalardır.
Evet, gıdanın tat, koku, görünüş, yapı ve diğer niteliklerini korumak, düzeltmek veya istenmeyen değişikliklere engel olmak, raf ömrünü uzatmak gibi amaçlarla uygulanan gıda işleme yöntemleriyle bu işlemler esnasında gıdaların içeriğine eklenen katkı maddeleri metabolizmanın işleyişini bozmakta ve insan sağlığı üzerinde ciddi etkiler oluşturmaktadır. Gelin bu olumsuz etkilere yakından bakalım. Patates kızartması ve hamburger siroza yol açıyor. Patates kızartması ve hamburger de karaciğer sağlığını tehdit eden gıdalar arasında yer almaktadır. Doymuş yağ oranı yüksek yiyecekleri çok fazla yemek, karaciğerinizin işini yapmasını zorlaştırabilir. Zamanla siroz olarak bilinen karaciğerde iz kalmasına yol açabilecek iltihaplanmalara yol açar. Sindirim sistemini yorar. Bağırsaklarda yer alan faydalı bakterilerin yoğunluğu ne kadar fazlaysa sindirim sistemimiz o kadar sağlıklıdır. Özellikle şeker katkılı gıdaların tüketimi bağırsak mikrobiyotasındaki zararlı bakterileri artırarak sindirim sistemi sağlığını bozacak etkiler göstermektedir. Diyabeti tetikler. Özellikle yapay tatlandırıcı içeren yiyeceklerin vücuda alımı beyin üzerinde vücuda şeker alındığı sinyalini verir. Haber alan pankreas dolaşıma şekeri sindirmesi için insülin hormonu salgılar. Fakat o da ne? Dolaşımda işlenecek şeker yoktur. Bu durum tekrarlandığında olay yalancı çoban hikayesine döner ve bir süre sonra pankreas şekere duyarsız hale gelir ve insülin salgılanmamaya başlar. Bu da diyabet hastalığının oluşumunu tetikler. Alerjik reaksiyonları tetikler. Gıdalardaki renk değişimini önlemek ve bakteri üretimini azaltmak amacıyla kullanılan sülfit maddesi astım ilaçlarının metabolizmasındaki işleyişini etkileyerek toksik etki yaratabilir. Yine çoğunlukla meşrubat, reçel, tatlı, çikolata, dondurma, turşu ve fırınlanmış ürünlerde antimikrobiyal etki yaratmak amacıyla kullanılan benzoatların astım ve atopik dermatit gibi hastalıkları tetiklediği yönünde yapılmış çalışmalar mevcuttur. Kanserojen etki gösterirler. Asıl işlem görmüş et ürünlerinde renk koruyucu ve antibakteriyel olarak kullanılan nitratlar ısı etkisiyle form değiştirerek nitrit ve nitröz asitlere dönüşür. Nitröz asitlerse vücutta kanser ve tümör hücrelerinin oluşumunu tetikler. Bağımlılık yapabilir. Kola ve çikolata gibi bazı ürünlere bağımlı insanlara çok rastlarız. Şeker içerikli abur cubur gıdalar beyinde dopamin salınımını artırır ve yoğun tüketim sonrası bu besinlere bağımlılık gelişebilir. Besleyicilikleri düşüktür.
İşlenme esnasında birçok gıda temel besin değerlerini kaybetmektedir. Bu kaybı telafi etmek için üreticiler ilgili vitaminlerin sentetik formunu gıdaya dışarıdan eklemeyi tercih ederler. Ancak vücudumuz o kadar iyi bir kontrol mekanizmasına sahiptir ki bu farkı hemen anlar ve yapay olanın doğal olanın yerini almasına izin vermez ve biz yeterli ölçüde fayda sağlamayız. Obeziteye neden olur. Bu işlenmiş gıdaların çoğu artan sayıda kaloriyle gelir. Ancak çoğunlukla herhangi bir besin maddesi içermez. Yemeklerinizi tamamen işlenmiş gıdalara geçirmek obezite olasılığını önemli ölçüde artıracaktır ve ayrıca sürekli şişkin hissetmenize yol açacaktır. Kan şekerini zıplatır. Kendinizi yüksek karbonhidratlı diyete alıştırıyorsanız, kan şekeri seviyenizi düzenli olarak kontrol etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Ayrıca bu diyetlerdeki yüksek miktarda nişasta sayesinde diş sağlığınızı oldukça istikrarlı bir şekilde bozacaktır. Kabızlığa neden olur. Sindirim sistemi ile ilgili olarak sebze ve meyveler çalışmalarında çok önemli bir rol oynamaktadır. İşlenmiş gıdaların yoğun tüketimi tüm sistemi bozacak ve kendinizi her zamankinden daha sık kabızlık içinde bulacaksınız. Meyve ve sebzeler vücudunuzdaki tüm atıkların atılmasına yardımcı olan belirli bir lif taşır. Bu maddeler ayrıca kan şekeri ve kolesterol seviyelerinizi korumanıza yardımcı olur. Ve cildi tahriş eder. Tükettiğimiz gıdaların doğrudan cildimizi etkilediği birçok araştırma çalışmasıyla kanıtlanmıştır. Sivilce, kaşıntı ve benzeri gibi belirli sorunlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Ayrıca bu sorunların çikolata veya kızarmış yiyeceklerden kaynaklandığına inanma olasılığınız yüksektir. Sadece bunlarla sınırlı değil, cildiniz aşırı şeker ve karbonhidrat tüketimi sonucu tahriş olabilir. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.